Yani sonuç
Saygıdeğer arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Saadet Partisi Melikgazi Teşkilatı olarak haftalık yönetim kurulu toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi aşağı yukarı bir buçuk yıldır bir salgın sürecini yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı bir takım yasaklar getirdiler, bir takım tedbirler aldılar. Bunlardan bir tanesi de maske kullanımı. E, maalesef bir buçuk yıldır vatandaşlarımız her yerde maske takmak zorunda. Maske takmazsa dokuz yüz lira cezası var. Bu nedenden dolayı da her yerde maske takma mecburiyetinde hissediyor herkes. Tabii dağda hayvanını otlatan teyzemi bile ikaz ettiler. Parkta tek başına oturan hacı amcamı da ikaz ettiler, maskeni tak diye. Denizin ortasında tek başında yüzen vatandaşa da ceza kestiler. Aracının içinde tek başına yolculuk yapıyor. Kimse yok etrafında. Adamın ağzında bir tane maske var, kimisinde iki tane maske var. Hatta yetmemiş bir de şey var, e, siperlik var. Yani maalesef insanlarımız bu duruma getirildi. Hatta havuzda yüzüyor genç bir arkadaş, ağzında maske var. Maskeyi indiriyor, suya dalıyor, sudan çıkınca maskeyi geri takıyor. Yani e, bilemiyorum, hakikaten e, çok ilginç şeyleri yaşıyoruz. Maskesiz kişiler kameralarla takip edildi. İnanın e, vatandaşla polis karşı karşıya getirildi. Vatandaşla jandarmamız karşı karşıya getirildi. Vatandaşla bekçiler karşı karşıya getirildi. Hatta ve hatta vatandaşla vatandaş karşı karşıya getirildi. Kavga edenler mi dersiniz? Sıkıntılar, problemler maalesef e, bu tip durumları, üzücü durumları yaşadık. Bu bir buçuk yıl içerisinde. Şimdi tüm bunlar yaşanırken bu sürecin en başından bu tarafa Avrupa'da ve A B D'de hiçbir şekilde açık alanda maske takmakla ilgili hiçbir zorunluluk getirilmedi. Yani vatandaşlar serbest bırakıldı. İsteyen taktı, istemeyen de takmadı. Ama biz de maalesef bir buçuk yıldır bir maske takma mecburiyeti hepimiz gördük, yaşadık. İki maske üst üste takın diyen oldu. Hatta e, Kayseri'mizde belediye başkanlarımızdan iki maske üst üste takarak gezenler oldu. Buna rağmen testi pozitif çıktı.
Eski maskeleri kullananlar oldu. Adamın yok alacak parası diyelim ya da almak istemiyor. Ee, sürekli kullanıyor, takıyor, çıkarıyor. Aylarca aynı maskeyi kullanıyor. Yıkayıp yıkayıp kullananlar oldu. İnanın hele hele şu devlet memurları evden çıkınca maskeyi takıyor, geliyor mecbur vatandaşla muhatap olduğu için. E iş yerinde de takıyor. Akşam eve gidene kadar ağzında maske. Yani tabii bunlar sıkıntı. Şimdi ben maske taktığım zaman nefes almakta zorlanıyorum. Maske takınca çok iyi nefes alıyorum diyeni de duymadım. Varsa çok merak ediyorum. O kardeşimizle tanışmak isterim. Maskeyi taktığınızda çok açık ve net ki oksijen az alıyorsunuz. Dışarıya verdiğiniz, akciğerlerinizden dışarıya verdiğiniz karbondioksit de dolayısıyla daha az dışarıya gidiyor ve maskenin içinde kalıyor bir kısmı. Tekrar nefes aldığınızda verdiğiniz karbondioksiti tekrar solumuş oluyorsunuz. Bunun aksini iddia edecek bir kişi herhalde çıkmaz. Bunun da yani verdiğiniz karbondioksiti tekrar geriye soluduğunuzda da vücut için sağlıklı olduğunu söyleyen de çıkmaz herhalde. Yeterince oksijen aldığını iddia eden de çıkacağını zannetmiyorum. Tüm bu anlattığım, söylediğim hadisenin de insan sağlığına faydalı olduğunu söyleyen de çıkmaz. Maalesef bu sağlığımız için zararlı. Bakın normalde havalandırılmış bir odanın içerisindeki karbondioksit miktarı dört yüz P P M'dir. Ölçtüğünüzde, karbondioksit ölçen cihazla ölçtüğünüzde dört yüz P P M çıkar. Ağzınıza maskeyi takın. Bir müddet bekledikten sonra hatta hemen de koyabilirsiniz. O cihazı maskenin içine ucunu sokup ölçtüğünüzde normal havalandırılmış bir oda dört yüz P P M iken maskenin içinde ölçtüğünüz karbondioksit oranı on bin P P M'e kadar çıkıyor. Yani artık siz buradan ne çıkartırsınız? Maskenin çok sağlıklı olduğunu mu çıkartırsınız? Sağlığa zararı olmadığını mı çıkartırsınız? Onu size bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, açık havada herkese maske taktırıyorlar. Ondan sonra testi pozitif çıkınca hastaneye götürüyorlar. Bol bol oksijen veriyorlar. İlk yaptıkları iş oksijen takmak. Ya muhterem, bırakın adam açık havada rahat rahat oksijenini alsın da hasta olmasın, hastaneye de düşmesin de sağlık personelini sıkıntı çekmesin. Dışarıda niye maske taktırıp da yetersiz oksijen aldırıyorsunuz? Ondan sonra da tedaviye götürdüğünüzde tedaviye ilk başladığınız şey birinci madde oksijen vermek.
Yani akciğerleri oksijenle nasıl besleriz diye çalışmak. Maalesef e, durum böyleyken biraz önce de söylediğimiz gibi çift maske ve üstüne bir de siperlik olmasına rağmen etrafımızda birçok kardeşimizin pozitif çıktığını hepimiz gördük. Şimdi adam akciğer kanseri, maske taktırıyorsun. Koah hastası, maske taktırıyorsun. Astım hastası, maske taktırıyorsun. Ya bunların maske takması baştan sakıncalı zaten. Geçtiğimiz gün köye gitmiştik. Köyde bir cenaze törenine katıldık. O esnada tanıdığımız birisi yanımıza geldi. Dedi ki ya ağzında da maske var. Dedi ki ben e, koah hastasıyım dedi. Oksijen tüpü takıyorum günde bir iki sefer. E, Kayseri merkezdeyken günde iki sefer takmam gerekiyor. Ama buraya köye gel, köye de ev yapmış. Orada oturuyormuş. Buraya geldiğim zaman hiç oksijen tüpü takma ihtiyacı duymuyorum dedi. Ya sen bunun adamın ağzına maske veriyorsun ya. Maske taktırıyorsun sen bu adama. Yani bu adamın oksijene ihtiyacı var. Hakikaten e, anlamakta zorlanıyoruz. Şimdi biliyorsunuz uzun zamandır bu sürecin en başından beri sürekli televizyonda konuşan bir tane doktor var. Mehmet Ceyhan. Hiç televizyondan inmiyor. O kanaldan o kanala, başka da zaten bundan başka bilen yok herhalde. Hep bu konuşuyor. Sürecin ilk başında bir demeci vardı. Size onu aktaracağım. Hatta bu canlı yayının altındaki yoruma da o videonun linkini atacağım. Arzu eden oradan e, Mehmet Ceyhan Bey'in açıklamasını dinleyebilir. Diyor ki Mehmet Ceyhan, maskenin gözeneği virüsün yedi katı büyüklüğünde diyor. Yani maskenin gözeneği virüsün yedi katı büyüklüğünde diyor. Virüs maskenize yapışırsa verdiğiniz nefesle onu canlı tutarsınız. Aldığınız nefesle de içinize çekersiniz diyor. Sağlıklı kişinin maske takmasına gerek yoktur. Maske korumaz diyor. Aynen bu cümleler. Bizzat kendisinin ifadesi. Bakınız maske ile ilgili olarak e, kalp damar cerrahı Mehmet Okan Özdemir şöyle söylüyor. Diyor ki, biz maskeyi ameliyatlar esnasında takarız. Yani ameliyata girince takarız. Onun dışında takmayız. Peki niye takarız ameliyat esnasında? Önümüzde bir hasta var. Savunmasız, efendim bayıltılmış, belki e, bağırsak ameliyatı yapıyor, belki karaciğer ameliyatı yapıyor, bir açık vaziyette. Dolayısıyla o hastanın enfe, bizden enfeksiyon kapmaması için biz maskeyi takarız. Bu esnada da diyor o ameliyat esnasında ara ara o maskeyi de değiştiririz diyor. Yani girdiğimiz maskeyle çıkmayız diyor.
Bu bakımdan e, bunu da aktarmış olayım. Hani diyorlar ya doktorlar ameliyatta takıyor da zarar görmüyor falan gibisinden bazı savunmaya girenler var. E, onlar için söylüyoruz. Şimdi biz bütün bunları söyleyince dönüp diyorlar ki ya siz doktor musunuz? Ya muhterem, ağzınıza maskeyi takınca nefes alamayacağınızı ya da nefes alırken zorlanacağınızı bilmek için tıp fakültesini bitirmemiz lazım. Ya da şöyle söyleyelim, elektrik çarpar. Elektriğin çarpıp çarpmayacağını bilmek için elektrik mühendisi mi olmamız lazım? Ya böyle bir soru olur mu? E siz doktor musunuz? Bunu nereden biliyorsunuz? E takıyorsun işte maskeyi, rahat nefes alamıyorsan bitti. Bu kadar basit. Peki iki kişiden bahsedeceğim bu arkadaşlar. Bir, Dünya Sağlık Örgütü'nün başkanı Tedros Adhanom Ghebreyesus. Doktor mu? Açın bakın, doktor mu? Bu adam bütün dünyadaki bu salgını yönetiyor ya. Ve bütün ülkeler bu adamın dediğiyle hareket ediyor. Başka bir isim daha vereceğim size. Bill Gates. Doktor mu bu adam? Virüsle ilgili konuşuyor. Aşıyla ilgili konuşuyor. Yani tıpla ilgili girmediği bir alan yok. Bilgisayarcı bu adam. Bilgisayar satıyor. Buna niye söylemiyorsunuz ya sen doktor musun diye? Bize gelince söylüyorsunuz. Kaldı ki bizim söylediğimiz zaten yaşayarak gördüğümüz şeyler. Türkiye'den bazı doktorlardan bahsedeceğim ki bu söylediklerimi destekler nitelikte açıklamaları var. Bir tanesi operatör doktor, biraz önce bahsettim, Mehmet Okan Özdemir, kalp damar cerrahıdır kendisi. Bir diğeri Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta, göğüs hastalıkları uzmanıdır, hemşerimizdir ayrıca, Kayserilidir. Bir diğeri Profesör Doktor Serhat Fındık, göğüs hastalıkları ve alerji profesörüdür. Doçent Doktor Neva Çiftçioğlu, NASA'da çalışmış astrobiyologtur. Doktor Bilgehan Bilge, beyin, omurilik ve sinir cerrahıdır. Bu doktorların açıklamalarına bakın, daha çok sayabiliriz ama burada tabii o kadar fazla saymamıza da ihtiyaç yok. Dünyadan birkaç tane doktor ismi söylemek istiyorum. Profesör Luc Montagnier, bu adam dünyada çok önde gelen virologlardan Nobel, Nobel ödüllüdür ve virologtur kendisi. Profesör Doktor Sucharit Bhakdi, sürecin en başından beri e, bu konularla ilgili açıklama yapıyor. Mikrobiyoloji ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı. Bir diğeri Avusturyalı bir biyolog. Bu Avusturyalı biyologun ben e, açıklamalarından şimdi size bazı kesitler maske ile ilgili ondan bahsedeceğim. Clemens Arva. Şimdi bu Clemens Arva diyor ki Dirsek içine öksürmek veya hapşurmak en etkili yöntemdir diyor. Yani diyelim ki hapşurma ihtiyacı duydunuz, öksürme ihtiyacı duydunuz. Bu şekilde elbisenin üzerine yaparak hapşuracaksınız. Ya da eskiden mesela büyüklerimiz mendil taşırlardı ceplerinde. Mendile de hapşurabilirsiniz. Ve devam ediyor. Diyor ki neden böyle elbiseye doğru hapşurun? Virüs kıyafetlerimiz ve hava ile temas ettiğinde çok hızlı bir şekilde etkisiz hale gelir diyor. Virüsler korumaya karşı çok dayanıksızdır. Kıyafetlerimizin kumaşı virüsün nemini alır. Hava da aynı şekilde nemini çeker ve hızla virüs pasif hale gelir diyor. Elbette kıyafetimizde iki gün sonra virüs tespit edilebilir. Ama bu virüs artık aktif değildir. Maskeler sürekli ağzımızın üzerindedir. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Hapşırdığımızda, konuştuğumuzda ya da öksürdüğümüzde eğer virüs taşıyorsak, enfekteysek bu virüsleri dışarıya veririz. Bir kısmı da maskenin içinde kalır. Ancak burada koruma, burada kuruma gerçekleşmez diyor. Hapşurduk. Varsa bizde bir virüs, herhangi bir şey maskenin içinde kalıyor. Ve o burada e, kuruma olmuyor içeride. Çünkü diyor her nefes alışverişimizde ve konuşmamızla orayı ve virüsleri sürekli nemli tutarız diyor. Bu nedenle virüs pasifize edilemez. Hatta tam tersine maskenin kıvrımlarında birikir. Hem içeriden dışarıdan da gelebilir bu. Maskenin kıvrımlarında birikir. Orada nem de birikir. Pasifize etmek yerine destekleyici mini bir mikroklima oluşur diyor. Maskeyle dolaşırken virüsler maskede birikiyor. Nefesimiz sürekli onları aktif tutuyor. Sonra maskeleri çıkarıyoruz ve ellerimizle tüm bunlarla temas ediyoruz. Böylelikle virüsün yayılmasına sebep oluyoruz. Yayılıma engellemesi beklenen maskeler maalesef tam tersine sebep oluyor diyor. Bir de şunu ilave ediyor. Diyor ki bu konuyla ilgili çok farklı diyor uzmanlardan görüşler var. Ama her nedense farklı farklı uzmanların görüşlerine yer vermek yerine sadece bir tanesi çıkıp konuşuyor. Neden diyor.
Bu görüşü kabul etmeyenler de dışlanıyor ve düşman gibi görülüyor. Neden diye soruyor. Görüşlere açık olmak lazım doğruyu bilebilmek için. Bakınız, Dünya Sağlık Örgütü iki bin on dokuz yılında bir rapor yayınlamış. Bu raporda da başlığı şu: ilaç dışı alınabilecek önlemlerin riskin azaltılması ve influenza'nın yayılmasına etkileri diye bir rapor yayınlanmış. Bu raporun kanıtların özeti bölümünde şu görüşe yer verilmiş. Yüz maskelerinin virüsün yayılmasını azaltmadaki etkisine dair hiçbir kanıtın olmadığı saptanmıştır şeklinde Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konuyla ilgili açıklamasında bir rapor var. Ve biliyorsunuz e, piyasada birçok maske çoğaldı bu hadiseden sonra ve bu maskelerin bir haylisinin de sağlıksız olduğu e, ilgili kurumlar tarafından tespit edildi. Bu zaten gizli bir şey değil. Hatta ben bir programa giderken o anda maskem yoktu. Bir arkadaştan açılmamış taze bir maske aldım, taktım. Emin olun oraya gidene kadar boğazımda küçük küçük öksürükler oldu. Anladım ki bu maskeden bazı partiküller benim boğazıma gitti. Hemen çıkartıp attım maskeyi. Ondan sonra rahatladım. Yani bir kere piyasada çok ciddi de sağlıksız e, da maskelerde mevcut bu arada. Değerli arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı sürecin en başından beri rakamlar açıklıyor biliyorsunuz. Bir buçuk yıldır da herkes maske takıyor. Bir tane takan var, iki tane takan var, biraz önce anlattım. Tüm bunlara rağmen açıklanan rakamlar üzerinden bir incelediğimizde vefat edenlerin pozitif olarak tespit edilen, yani bu adam hastadır diye tespit edilenlere oranına baktığımızda pozitif olanların yüzde biri dahi vefat etmiyor. Yani buradan şunu söylüyorum. Yaklaşık beş buçuk milyon bugüne kadar yapılan testlerde beş buçuk milyon kişinin pozitif olduğu tespit edilmiş. Bunların içerisinden kırk yedi bin kardeşimiz vefat etmiş. Tabi bunların birçoğu yan hastalıkları filan var, işte yaşlılar var falan filan. Yüzde sıfır nokta seksen yediye tekabül ediyor. Bu vefat edenleri ülke nüfusuna oranladığımızda ise yüzde sıfır virgül sıfır beşe tekabül ediyor. Tabii on dört aydır marketlere gidiyoruz, ev, eve gelen oluyor, işte e, fabrikalarda işçiler çalışıyor, tekrar evine dönüyor, geliyor. Yani dışarı çıkmak mümkün, çıkmayan kimse kalmadı zaten. Haftanın beş günü zaten herkes dışarıda, haftanın iki günü eve kapanıyoruz. Dolayısıyla etkileşim çok ciddi fazla. E şimdi bunlara göre bu ölümcül ve çok tehlikeli bir virüs. E bir buçuk senedir bulaşmayan kimse kalmamıştır herhalde.
Tüm bunlara rağmen ülke nüfusuna vefat edenleri oranladığımızda binde beş, yüzde sıfır virgül sıfır beş. Yani bu şunu gösteriyor. Pandemi yok, salgın yok, kapanmaya ve maske kullanmaya da gerek yok bu rakamlara göre. Çünkü bu rakamlar şunu gösteriyor ki salgından önceki e, rakamlara göre ondan hatta daha da düşük rakamlar bu rakamlar. Dolayısıyla bu pandeminin, salgının olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla maskeye de ihtiyaç yok. Biz buradan tekrar şunu tekrar etmek istiyoruz. Daha önce korkutmayın diye açıkladığımız basın açıklamasında söylediğimiz gibi İstanbul'u açtığınız Dünya Sağlık Örgütü'nün ofisini kapatın. Bu süreci biz çok iyi yönetemediğini düşündüğümüz Sağlık Bakanlığı'nı değiştirin ve baştan beri bize gereksiz yere maske taktıran Avrupa'daki insanlarından bile daha iyi bildiğini iddia eden bilim kurulunu da feshedin. Böyle bir şeye ihtiyaç yok. Maske ile ilgili bir karar almak için bilim kuruluna ne ihtiyaç var? Dolayısıyla buradan çağrıda bulunuyoruz. Lütfen artık bizlere bir buçuk yıldır taktırdığınız bu maskeleri serbest bırakın. İsteyen taksın, istemeyen takmasın diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.